Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Primebox etkinliğine katılım sağlayacağız. Size bununla alakalı bilgiler vereceğim. Buradan kazanç alabiliriz arkadaşlar. Bunu daha önce de kanalımızda bir etkinliğini paylaşmıştık. Orada ne kazandığımızla alakalı. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Eğer ilk kez katılıyorsanız da lütfen videonun tamamını izleyin ve bu konuda bilgi sahibi olmanızı isterim. Arkadaşlar bu Huobi Primebox'lara katılmak için tabii ki bir Huobi hesabınız olmak zorunda. Bu eğer ki bir hesabınız yoksa aşağı bırakacağım davet linkinden kayıt işleminizi tamamlayabilirsiniz. Eğer ki de hesabınız varsa öncesinde arkadaşlar buradan profil kısmına giriniz ve şuradan profil resminize tıkladığınızda profil düzenle seçeneğinden şuradan tekrar resminize tıklayın ve NFT'lerinizi bir kontrol edin arkadaşlar. Eğer ki burada SSR'ınız varsa lütfen onu profilinize ekleyin. Çünkü SSR NFT sahipleri bundan günde 10 kart alıyor. 7 gün boyunca sürecek etkinlikten toplam 70 karttan 5'li seriyi tamamlayıp ödül alabilecekler. Şimdi buradan bu adımları geçtiğinizi varsayıyorum. Üye olmayanlar üye oluyorlar. Üyeliği olanlar da bir kontrol ettiğini varsayalım. Ve Prime X to Moon etkinliğine bir giriş yapalım. Siz de giriş yaparken öncelikle hiç ilk defa giriyorsanız burada bir isim belirlemenizi isteyecek ve bir kart size verecek. Buradan normal, Rare, SR ve SSR şeklinde random NFT atıyor. Eğer ki SSR, R veya SR çıkarsa çok şanslısınız ama genelde normal NFT çıkıyor. Bunların pek bir değeri yok. Günde 2 kart veriyor. Eğer ki bu varsa dediğim gibi ayarlardan profilinize SSR koyarsanız günde 10 karta kadar alabilirsiniz. Hiç olmayanlar da nasıl alacak onu da göstereceğim birazdan Huobi NFT Market'tan arkadaşlar. Şimdi öncelikle giriş yaptım ben ve diyelim bugün bana 10 kart verdi arkadaşlar. Burada 5 farklı kart türü var. Mesela FLZ, HT, XNO, ANV, Matic. Şimdi ben burada ücretsiz bir şekilde sadece SSR NFT'm olduğu için 10 kart aldım. Ve ne oldu? 5'li serimi bir kere tamamladığım için Super Moon oluşturdum. Bu Super Moon'la ise 7 gün boyunca sürecek bu etkinlik arkadaşlar. Her gün belli miktarda havuz var. Havuz şu anda gözükmüyor ama mesela toplam 2 milyon dolar diyor. İşte bunun yarısı nakit ödülü, yarısı da diğer verdiği ödülleri sayıyor saysak. 7 günde 1 milyon dolardan günde ortalama 100 bin dolarlık bir havuz olur. Ve bu havuzda günlük katılım oranına göre pay dağıtır. Günlük katılım oranımızı şöyle hesaplayalım. 100 bin dolarlık havuzun olduğu bir gün 50 bin tane kart oluşturulduysa eğer, yani Super Moon şu yuvarlak gördüğünüz ekranda oluşturulduysa her moon başı 2 dolar vereceği anlamına gelir bu. Bu da ne olur? Mesela 3 tane oluşturduysanız o gün 6 dolar alırsınız. Ve bu paralarınız arkadaşlar şuradan ödüllerim kısmına girdiğinizde burada kendi çantanızda birikiyor. Mesela benim diğer önceki etkinlikten toplam 20 dolar çekmiştim ve 12 dolarda kalmış. Minimum 20 dolarını spota çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu etkinlikte bunu 20 doların üstüne çıkaracağımı düşünerek bu etkinlikte minimum benim kazancım 20 dolar olacak arkadaşlar. Bu da tamamen nasıl olacak? SSR NFT'm olduğu için.
Günde 10 kart veriyor. 7 gün boyunca 70 karttan illaki 3-5 tane oluştursak arkadaşlar bir 10 dolarımızı alır gideriz yani. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi kayıt olanlar için de Huobi NFT Market'ten SSR NFT nasıl alınır onu da göstereceğim. Biraz fiyatları artmış. Önceden 3-4 dolardı. Şimdi 7, 8, 9, 10 dolara kadar çıkmış fiyatlar. Katılmak isteyenler tabii ki alabilir. Almak istemeyenlere de bir şey diyemem. Bunun harici nasıl kart oluşturabiliriz? Onlardan da bahsedelim. Mesela burada diyor ki bir Prime Box kartı 10 kristal tüketir. Yani her 10 dolar haciminizde size bir kart vereceğini söylüyor arkadaşlar. Bunun haricinde kart oluşturmak için ücretsiz bir şekilde Moonrocks parçası toplayın. Bunu da nasıl topluyoruz? Mesela şuradan git seçeneğini tıkladığınızda şurada farklı farklı kategorilerde sayfalar var. Buraları sizin keşfetmenizi istiyor ve buradan size rastgele örnek veriyorum. Bir tane buradan verdi. Bir de diğerlerini kontrol edelim. İşlem botu seçeneğine giriyorum. Burada işlem yapmak zorunda değilsiniz. Sadece girip buradan yuvarlak dairelerinizi toplayabilirsiniz. Bu şekilde toplayarak arkadaşlar burayı 10 yaptığınızda bu da bir kart anlamına geliyor. Bunun haricinde örnek veriyorum yarışma görevleri var. Reward Hub yani. Mesela diyelim ben buraya giriş yaptım. Bana 10 tane rozet verdi. Toplam 54 rozet, 56 rozetim varmış. Bakalım buradan çekiliş yapabilecek miyim? Bir çekiliş 200 rozet gerektirdiği için katılamıyorum. 200'e tamamladığım için yaparım. Örnek veriyorum. Toplamda 800 dolar işlem yaptığınızda 10 Moon rozet 3000 Shiba veriyor. 400 dolar yaptığınızda 10 Moon rozet 3000 Shiba, 9000 Shiba, 500 Shiba, 500 Shiba ve 1000 Shiba şeklinde devam ediyor. İşlem botu var vesaire. Bunlarda da farklı farklı görevler var. Onun haricinde kullanıcı görevleri var arkadaşlar. Mesela ben bunları tamamladığım için gözükmüyor. Kayıt olduğunuzda size ekstra puan verecek. Eğer ki 5 doların üstünde bir yatırım gerçekleştirirseniz puan verecek. Spot'ta 100 doların üstünde hacim yaparsanız ekstra puanlar verecek arkadaşlar. Dediğim gibi amacımız burada tamamen şu 5 farklı karttan seriye tamamlayıp bir adet craft oluşturmak ve günlük havuzdan pay almayı beklemek. Kart dağıtımı her gün gece 3'te yapılıyor. Ödüllerin dağıtımı ise gün içinde 17.00'da yapılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim SSR NFT'm olduğu için günde 10 kart ücretsiz alabiliyorum. SSR olanlar muhakkak profiline eklesin. Eğer hiç yoksa da hadi nereden alırız ondan bahsedelim. Hemen Huobi NFT Market'ına giriyorum arkadaşlar. Bakın girişte bazen NFT veriyor yeni bu etkinliğe giren arkadaşlarımıza. Burada bakın görüyorsunuz bazı SSR'ların fiyatlarını. Yani çok uçuk kazançlar elde edebilirsiniz. Mesela SR'lar bile 120 dolar, normal SSR'lar 600 dolar vesaire arkadaşlar. Tabi bizim alacağımız böyle fiyat değil. Bizim alacağımız şöyle markete girelim. Biz Voyager alacağız. Voyager bakın ne yazanlar kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Hemen şuradan Prime Voyager'ı bulun arkadaşlar. Koleksiyon kısmından.
Ve buradan bulduktan sonra bakın SSR'lar var burada. İşte 14 dolar yazmış, 20, 200 dolar yazmış. Bunlara çok da takmayın arkadaşlar. Şuradan filtreleyebiliyor muyuz fiyatına göre? Evet, filtreledim. Şuradan direkt satış olarak işaretledim. Şöyle bir yürüyelim bakalım. SSR'ları kaçtan bulacağız? Bu fiyatlardan koyduklarını hiç sanmıyorum. Keşke varsa alırım hemen, <laughs> takipçilerimiz arasından birine göndeririz yani. Hiç sorun değil. Şuradan yanlışlıkla girdik. Hemen inelim arkadaşlar. Bakalım kaç fiyat bandına kadar bulabileceğiz. Ben de merak ediyorum. Biraz önce baktım 8 doların altında pek göremedim. Şöyle biraz hızlı ilerleyelim. Ya bu fiyatlara da yani NFT koymak çok ne kadar mantıklı bilemiyorum. Boştan yere bizi yavaşlatıyorlar. Videoyu burada bir durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine 10 dolarlara kadar geldik ve maalesef bu fiyatlara kadar bulamadım. Ancak 10 dolarda bir tane şurada var. Biraz önce baktığımda 8-9 dolar bandında vardı. Demek ki alınıyor arkadaşlar bunlar. 10 dolar bandında bir adet gördüm ve ikinciyi de gördük. Demek ki 10 dolara, 10 dolar civarına alabilirsiniz. Veya isterseniz Huobi gruplarında falan sorarsınız. Satan varsa 6, 7, 8 dolar bandına da isteğe bağlı alabilirsiniz. Ben alın demiyorum. Tamamen kendi tercihiniz. Buradan ben kendi kazançlarımı bir önceki videoda da atmıştım. Bir günde 15 dolar kazandığımız gün de oldu. Ve attığı kartlara bağlı. Kartların işte günde kaç tane craft oluşturduğunuzla da alakalı biraz. İsterseniz buradan alabilir ve günde 10 kart ücretsiz alabilirsiniz arkadaşlar. Huobi Primebox mantığı bu arkadaşlar. Yani özetle toplayacak olursak bir SSR NFT'si olan arkadaş, vatandaş buradan günde 10 kart alıyor. 7 gün boyunca bu etkinlik devam ediyor. Her gün elinde olan kartlardan günlük havuza katılıyor. Mesela ben bugün bir tane oluşturabildim. Çünkü fazla kart alamadım arkadaşlar. 10 adetim tamamen alamadım. Bir yanlışlık yaptığım için, SSR'ımı profile koymadığım için. İşte elimdeki kartlardan 7 adet kartım vardı. İşte bir adet seri oluşturabildim. Ve yarın örnek veriyorum bir seriye bana 3 dolar verecek veya 1,5-2 dolar verecek. Ne olacak? Bu benim ödüllerim kısmına yansıyacak. Totalde bakiyemde 20 doların üstünde olduğu zaman ben bunu şuradan çek dediğim zaman arkadaşlar direkt bakiyeme çekebileceğim. Diyelim burada 12 dolar oldu ve param hatta 19 dolar oldu. Param hiç şey yapmadı. Hani etkinlikten kazanmıyorum. Buradaki fiyatlar da mesela piyasa yükseldiğinde buradakiler de yükseliyor veya düştüğünde buradakiler de düşüyor. Öyle bir durumda da arkadaşlar merak etmeyin, bakiyeniz 20'nin üstüne geldiği zaman tekrar etkinlik devam etmese bile alabileceksiniz bu paranızı. Veya bu etkinlikte 15 dolar yapabildiğiniz durdu. Bir sonraki Prime Box'ı bekleyebilirsiniz. Neticede sizin hesabınız ve bu etkinlikler sık sık oluyor arkadaşlar. Geçen ay Ethereum'la alakalıydı. Bu ay ise Prime X to the Moon şeklinde bir etkinlik başlatıldı. Ben bunlara sürekli katılıyorum. Size de bu konuda bilgi vermek istediğim için bu videoyu hazırladım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer ki Siz de buna katılmak isterseniz aşağı bağlantı linkini bırakıyorum arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi veya videolarda yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Herkese bol kazançlar.